Çoğu gitti, azı kaldı bacım. O çarşafına sabret. O çarşafınla sabret. Vallahi çoğu gitti, azı kaldı. Kullu atin karib. Her gelecek olan yakın. O sünnet-i seniyene sabret. İslam üzere yaşadığın hayata sabret. Helal ile iktifa ettiğin mücadelene sabret. Harama el uzatma. Vallahi o saadet gününe, Darüsselam'a az kaldı. Kullu atin karib. Her gelecek olan yakın. Birileri seninle istihza etsin, alay etsin. Sabret. Bu ne kafası desin. Nereye gidiyorsun desin. Bu 20. asırda ne bu hal desin. Neden harama bakmazsın? Neden haram yemezsin? Neden harama el uzatmazsın? Neden açılmazsın, saçılmazsın? Yaz geliyor, plajlara neden gitmezsin? Neden yazın şemsiyeler altında çırılçıplak insanlarla beraber neden yüzmezsin? Neden, neden, neden? Sabret. O cennette Darüsselam'ın sahillerine az kaldı. Naim cennetlerine az kaldı. Firdevs-i Ala'ya az kaldı. Huld cennetlerine az kaldı. Vallahi az kaldı arkadaşlar. Ömrün çoğu gitti, azı kaldı. Ecel geldiği gün, imanla geldiği gün, bu çilenin, bu imtihanın, bu sıcakların, bu darlıkların, bu zorlukların, bu çilelerin biteceği gün. Ölüm günü Müslüman için dosta dosta kavuşturan köprüdür arkadaşlar. Allah o köprüden geçirsin bizi.